Ben bir özellikle bir teşekkür konuşması yapmak istiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz biz İl Tertip Komitesi olarak otuz Kasım iki Aralık tarihleri arasında bir il seçmesi yaptık. İstanbul Bağcılar Olimpik Spor Kompleksinde ve bu e, şampiyonanın akabinde yirmi yirmi üç Aralık tarihleri arasında Aksaray ilinde yapılan Türkiye Şampiyonası'nda e, bize gerçek manada, şimdi bakıyorum üç tane belediye araç tahsisi yaptı. Bu bizim gerçekten kanayan bir yaramızdır. Güngören Belediye Başkanımıza burada ekranlarınız aracılığıyla teşekkür ediyorum. Şakir Yücel Karaman'a. Çünkü kırk altı kişilik araç temini yaptı bize. Ataşehir Belediyesi'ne ve e, Pendik Belediye Başkanı'na da yine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çünkü üç tane araçla biz Türkiye Şampiyonası'na gittik. Bundan sonra da ben dikkat ederseniz internet aracılığıyla spora ve sporcuya destek veren kim olursa olsun siyasi parti ayrımı yapmaksızın ki böyle bir şekilde arkadaşlarımızla beraber istişare yaptık. Onu baş tacı yapacağız. Spora sporcuya kim destek verirse biz onu onur etmek için elimizden geleni yapacağız. Aksaray ilinde yapılan Türkiye Şampiyonası'nda ise bin beş yüz civarında bir katılım, muhteşem bir katılım. Belki Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Burada e, ekranlarınız aracılığıyla Sayın Başkanımız Salim Kayıcı'ya da burada gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü seksen bir ilde kickboks vardı. Orada bin beş yüz civarında sporcu, bu sadece minikler ve yıldızlar. Düşünebiliyor musunuz? İki kategoride minikler ve yıldızlarda bin beş yüz civarında sporcu vardı.
Muhteşem bir katılım olmuş.
Muhteşem bir katılım.
Evet, başkanla konuştuk.
Gerçekten seyirci yeri yoktu. Tıklım tıklımdı.
Evet.
Yer stat dar geldi.
Murat, Murat, federasyonun faaliyetlerine şüphesiz e, diyecek bir şey yok. Muhteşem işler yapılıyor.
Akabinde aldığımız, İstanbul'daki aldığımız derecelerden bahsedeceğim. on üç tane altın madalya aldık. Burada içlerinde bazı sporcularımız da var.
Evet.
Ee, otuz tane toplamda, on üç altın, sekiz gümüş, dokuz tane bronz madalyayla toplamda minikler ve yıldızlarda otuz tane madalyayla gerçekten İstanbul damgasını vurmuştur.
Bu miniklerdeydi değil mi? Minik yıldızlardaydı.
Burada arkadaşlarımız burada, antrenörlerimiz burada, e, burada kulüp başkanları burada. Gerçekten yani burada ekranlarınız aracılığıyla bu sporcularımızı yetiştiren antrenörlerimize teşekkür ediyorum. Teşekkürü de bir borç biliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de.